Tabii ki bu beş dakikayı da benim sizden ricam. Buyurun. Bunu biraz işleriz ve
Hocam,
bundan sonrası pek yorgunluk yok.
hocam şurada yapamadık bunu evde hocam.
Ha? Evde yapamadım.
Yapamadım hocam.
Neden? Yaparız.
Kusura bakmayın, saygısızlık etmek istemedim. Ağzımdan öyle biraz biçimsiz çıktı.
Sen miydin?
Kusura bakmayın.
Ne dediğini bile unuttum ben.
<laughs>
Hiç babalar çocuklara <laughs> öfkelerini yıl boyu, ömür boyu tutarlar mı? Benimki bir saniyelik bile değil.
Hocam kusura bakmayın.
Vallahi kelimeyi bile hatırlamıyorum, biliyor musun? Merak etmeyin siz.
Hocam burada niye on bir ile durduk birinci olarak onu sorayım.
Hı hı.
Niye bu yirmi ile durduk burada?
Bu daha önce başka satırlarla sen bunu hazırlamışsın.
Durmasak olmaz mı? Direkt girsek parçaya.
Kalem, bu kalemle çalışmadın ki.
Ha, kalem değiştirmez. Ha, ben yazayım önce. Kalem değiştirdiler.
Başka işleri yaptın, kalem değiştirdin.
Hocam bir de şey var şimdi. Biz bunu işledik, bu şekle geldi. Şimdi bir daha açılacak. Şimdi bunun şey derinliği ne kadar? yirmi, bir buçuk, bir buçuk mesela bir buçuk değil mi?
Onu kitaplar söylüyor. Var. Burada da var. Hepsinin o sayfaları fotokopisini vermedik.
Bir buçuk ya hocam.
Evet.
Bir buçuk ya mesela ilk önce iki ile girdik.
Onun hayır derinlik değil o.
Neyi hocam o?
Adım değeri.
Adım değeri. Ha her şey diyor.
Yani iş parçası bir defa dönüyor. Kalem o sırada hemen bir buçuk diyor.
Peki biz burada şey ne, ne yapacağız hocam? Hani kaç, hani biz bunu çizeceğiz ya. Bir satır mı yapacağız?
Metrik bir buçuk, bir, hayır, çizeceğiz değil. Metrik bir buçukluk bir M yirmi bir buçuğa gideceksin. Tablolarda diyecek ki sana ya bir onda bir ya sıfır doksan iki bir şey söyleyecek. Sen ona göre şu eksi otuzdan başlayarak yüz ikiye kadar gideceksin.
Ha, burada bir nokta birmiş hocam mesela. Ha, yazmış zaten de.
Nerede? Ha mesela burada da bir on bir.
Hocam bir iki ile girdik ya ilk önce. Şurada hani sıfır otuzda ilk başta giriyoruz ya hani.
Ha? Ha, oradaki sıfır onu unutmamak şartıyla ta ki bir onda bir de bunu ekle, bir on yüz yirmiye kadar gidecek bu.
Evet. iki sekiz yüz yirmi. Hayır, hayır hocam yüz yirmi hani ilk önce otuz girdik, kaldı doksan.
Tabii.
Sonra
Ya işte ne diyorum sana bak. Şimdi bu bir onda bir mi?
evet hocam.
Gerçek derinlik.
Gerçekten bir, bir nokta iki o zaman.
Kalem de aşağıda mıydı? Demek ki sonuçta yüz yirmi olarak bitecek senin son satırındaki x derinlik. Doğru mu?
O onu de, onu demiyorum hocam. Mesela şurada şurada otuzda girdik ya önce.
Ne diyor? Hı. Hı.
Bunun yirmisi gitti bu yüz yirminin. Hani şey olarak işledik. Bir daha geri döneceğiz ya.
Hayır oğlum, on, onu gitti, onu gitti. Ne yirmisi?
Hocam hayır otuzda giriyoruz ya, on burada.
Bak oğlum bak. Şimdi şurası on, on bu, bunu telafi ediyor.
Tamam onu gitti bir de otuz.
Dur bekle de dinle, anlama, sen konuşmaktan anlayamazsın ki böyle bir şey.
Tamam.
Onu böyle gitti. yirmi de içeri daldım.
Tamam.
otuz. Onun için buraya eksi otuz yazdık. Git bir dakika, tamamı da bırak sen.
Tamam anladım hocam.
Sen şimdi onu böyle yirmi de içeri girdi otuz. Şuraya kadar daldın, işledin, geri dönüyor, aynı yere geliyor.
Sonra kırk diyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. kırk demek zorundasın. Bir sıfır onda bir daha alabilmek için.
Tamam.
Sonra elli, sonra altmış, sonra yetmiş filan filan. Ta ki yüz yirmiye gittiğin takdirde yüz yirmi, bu sıfırında biri bu pay ya, bir onda bir derinlik kazanırsın diyorum ben yani.
Evet hocam.
Dava bu.
Tospaso girsek hocam orada.
Ha?
Bir de yüz yirmi iki girsek. Tospaso.
Ama yok ki orada.
Hocam şimdi burada.
Hayır, bunu hayır. Ben sıfır doksan ikiyi tablolarda doksan iki vardı, onun için kullandım.
Ha. Peki hocam. Bu şimdi kırk satır falan tutacak. kırk beş satır falan tutacak değil mi?
Ya kırk ya kırk dört.
Ha, biz bunu çizeceğiz. O satırını da çizeceğiz değil mi?
Hayır, bir tanesi.
Sat. Bir tanesini çizelim yeter. Tamam hocam.
Bir tane çizeceksin. O bir tanesinde anladığın mantıkla ne yapacaksın? Tabloyu tamamlayacaksın.
Geri dönüşleri mavi yapsam olur mu hocam? Ya da kırmızı mı yapsam? Ters.
Bak geri dönüşler de öbürleri de birbirine o kadar giriyor ki, çünkü bir mil sıfır onda bir milimetre bir milimetre aralıklarla çiziyorsun.
Evet.
Onlar o kadar birbirine karışıyor ki mavi, kırmızı filan yapmanın hiç şu anda lüzumu yok. Bir keresini çiz, hepsini çizmek de zaten çok zor yani milimetrik. Aa, biz bunu yirmi misli büyütme şansına olsa, sahip olsaydık o zaman burasında olamıyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla yirmi misli büyütsek her sıfırında bir milimetre iki milimetre görecektik kağıtta. Göremiyoruz. Onun için <clears throat> bir defa çizilmiş olması kafi. Öyle oldu. <laughs> Geldin mi?
Geldim hocam.
İlhami orada mı?
O ne? yetmiş sekiz.
Önce şuradan yirmi bir de şuradan.
Ha, yirmi.
Bura.